İtalyan bilim insanı ve sanatçı Leonardo Da Vinci tarafından yapılan Mona Lisa tablosunun replikası 2 milyon 900 bin avroya satıldı. Tablo, Fransa'nın başkenti Paris'te bir müzayede evinin çevrim içi başlattığı açık artırmayla rekor fiyata alıcı buldu. 500 bin avroyla başlayan açık artırmada tutar bir saat içinde 2 milyon 900 bin avroya çıktı. Bu, dünyada bir Mona Lisa replikasına ödenen en yüksek ücret oldu. 17. yüzyılda yapılan replika ilk olarak 1953 yılında Fransa'daki bir antika dükkanında satıldı. Mona Lisa'yı satın alan kişi yıllarca elindeki replikanın orijinal olduğunu iddia etti. Ancak tabloyu inceleyen uzmanlar iddiaların doğru olmadığını açıkladı.
If you are convinced it is by the real work by
Eğer bu tablonun orijinal olduğuna ikna olduysanız bu sizin hayalinizdir.
we've made our job.
Ancak dünya çapında tüm uzmanlara göre bu orijinal değil, kesinlikle değil.
Definitely, all the specialists worldwide now, it's not, and it's definitely not.
11 Haziran'da satışa sunulan replika tabloya 200 bin ila 300 bin avro değer biçilmişti.